Kıymetli Haber Sizsiniz kanalı seyircileri, dünyadan, Türkiye'den, gündemden, son dakikadan nelerden habersizsiniz sizleri haberdar edeceğiz. Kanalımıza hoş geldiniz. Emperyalizm dünyayı yeni bir savaşa mı sürüklüyor? Üçüncü Dünya Savaşı'na hazırlık mı yapılıyor? Şöyle bir hatırlayalım. Birinci Dünya Savaşı'nda dünyayı sömürmek isteyen güçler dünyadaki doğal kaynağa sahip ülke ve bölgeleri paylaşım konusunda anlaşamamışlardı. İkinci Dünya Savaşı'nda fabrikalarda üretilen üretim fazlası mallar pazar bulma sıkıntısı çekiyordu. Aynı zamanda fabrikalarına hammadde bulmak isteyen güçler yine dünyayı bölüşmek, dünyayı yönetmek için birbirleriyle çatışıyorlardı. Dünya bloklara ayrılmıştı ve bu ülkeler İkinci Dünya Savaşı'nı çıkarmışlardı. Peki yeni bloklaşma nasıl olacak? Son 10 yıldır 1. ve 2. Dünya Savaşı'nda olduğu gibi güç çatışması ve hakimiyet mücadelesi hız kazanmış durumda. Bloklaşma artarak devam ediyor. İnsanlar pandemiyle uğraşırken filler tepişmeye hazırlanıyor. İkinci Dünya Savaşı sonrasında bölüşülmüş olan dünya ve oluşan güç dengeleri yeniden şekillenme aşamasında görünüyor. Dünyada yeni güçler ve planlayıcılar ortaya çıkıyor. Bu durum ise farklı bloklaşmaları mecburi kılıyor. Bu katı bloklaşmanın birçok sebebi olabilir. Fakat ilk bakışta şunlar dikkatimizi çekiyor. İkinci Dünya Savaşı sırasında geriye çekilen ve gelişmeleri uzaktan izleyen İngiltere'nin dünyadaki gücünün azalmaya başlaması ve özellikle Amerika'nın İngiltere ve Fransa'nın Sykes-Picot ile böldüğü dünyayı yeniden paylaşmak istemesi. Büyük Orta Doğu Projesi aracılığıyla 48 ülkenin sınırları değiştirilmeye çalışılması ve birçoğunun da değiştirilmesi, küresel sermayenin ulus devletleri yok etme düşüncesi, yeni Malthusçular, evangelistler, küresel sermaye güçlerinin çalışmaları İngilizlerin işine gelmemekte. Bu durumda ABD'de İngiliz siyasetiyle paralel düşünen Trump'ın yenilmesi ve küreselci çok uluslu şirketlerin desteklediği Biden'ın seçimleri kazanması, dünyayı resetlemek isteyenlerle önceki dönemde paylaşılan dünyadaki mevcut düzenin devamını isteyen güçleri karşı karşıya getirmiş durumda. Yani bir tarafta küreselciler, diğer tarafta ulus devletlerin devamını savunanlar bulunmakta. Küreselciler Birleşmiş Milletler ile ABD, Fransa, İspanya, Almanya'dan oluşurken ulus devletlerin devamını isteyenler ise İngiltere ve İngiliz Kraliyet ailesine bağlı devletler Avustralya, Yeni Zelanda, Kanada, Gambiya, Çin, Rusya ve İran şeklinde gruplaşmış görünüyor. Bu iki grup kendi bloklarını sağlamlaştırmak için ciddi anlamda mücadele veriyor. Karşı blokta yer alanları kendi tarafına çekmeye çalışıyorlar. Türkiye bu blokta kilit taşı durumunda ve bulunduğu konum çok önemli. Türkiye 2013 yılına kadar Amerika ile beraber hareket ederken 17-25 Aralık olayları, 15 Temmuz darbe girişimi Türkiye'yi İngiltere ile beraber çalışmaya yönlendirmekte. Çin, İngiltere'nin yanında. Küreselci blok Türkiye'yi ciddi anlamda tahrik ediyor. İngiltere şimdilik kendini ön plana çıkarmıyor. İngiliz kraliyet ailesine bağlı ülkeler İngiltere'nin yanında. İngiltere Güneydoğu Asya'da RCEP ortaklığı kurdurdu.
İngiliz kraliyet ailesine bağlı olan Yeni Zelanda ve Avusturya bu birliğe üye. Bu ülkeler Çin'den sonra en etkili güç. İngiltere, Rikep ile Güneydoğu Asya ülkelerinin yanına alıyor. Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan önce ulusalcı ABD'nin yanındayken şimdi İngilizlerle beraber olmaya çalışıyor. Afrika'da İngiliz kraliyet ailesine bağlı birçok ülke var. İngiltere merkezli bloğun etkisini Azerbaycan-Ermenistan Savaşı'nda Dağlık Karabağ konusunda da görüyoruz. Azerbaycan-Ermenistan Savaşı'nda Ermenistan Rusya'nın değil Fransa bloğunun yanında olduğu için yenildi. Geçen hafta Almanya gemisi Yunanistan ve Fransız komutanın olduğu gemi bir Türk gemisine uluslararası hukuka aykırı bir şekilde baskın yapmıştı. Uluslararası sularda yapılan bu baskın aslında bahsi geçen bloklaşmanın, bu paylaşımın neden önemli olduğunu göstermektedir. Bu baskın Türkiye'yi hem gözdağı vermek hem de Türkiye'yi bloktan koparma amaçlıdır. Bu olay unutulmamalıdır ki NATO müttefiki bir Türkiye'ye karşı yapılmıştır. Globalciler Rusya ve İran'ı da bu bloktan koparmaya çalışıyor. İran'da meydana gelen suikastın bir nedeni de İran'ı bloktan koparma amaçlıdır. Ulusalcılar dünya sömürüsünün devam etmesi tarafında olanlar, küreselciler ise dünyayı resetlemek istiyorlar. Küreselciler devletleri ortadan kaldırıp yapay insanlarla Birleşmiş Milletler tarzı bir yönetimle dünyayı devletsiz yönetmeyi planlıyor. Yahudi zenginlerin başını çektiği bu blok yeni tip kontrol edilebilir insan tipi oluşturmak amacında. İsrail devleti Arz-ı Mevud'a göre strateji geliştirirken ABD'deki küresel Yahudi lobisi dünya zaten bizim olacak, Arz-ı Mevud bizi kesmez diyor. Bu yüzden bu güç arasında ciddi bir çatışma var. Bundan dolayı ulusalcı Trump İsrail destekledi, küreselci Avrupa ve ABD Yahudileri ise Biden'ı destekledi. Bugün pandemi, aşı ve çip ile gündeme geliyor. Time dergisinin kapağında bir dünya haritası, haritanın etrafında insanlar var ve herkes çalışıyor. Time dergisinin başlığı bize küreselcilerin düşüncesini çok net anlatıyor. The Great Reset diyor, her şeye reset. İnsana, sisteme, paraya, siyasete. Avrupa ise tapınakçılar, evangelist ve yeni Malthusçulardan oluşuyor. Peki bu bloklaşma mazlum ülkelere ya da gelişmekte olan ülkelere ne fayda sağlayacak ya da zararı ne olacak? Elbette ki bu bloklaşma küresel emperyalizmin bir bloklaşması. Bu bloklaşmadan mazlumlarda ne çıkacak? Bu paylaşımda Müslüman ülkeler ve toplumların kazancı ne olacak? Ya da Müslüman toplumlar ne kadar zarar görecek? Bizi asıl ilgilendiren işin bu tarafı. Halkı Müslüman olan ülkelerin yöneticileri bu bloklardan hiçbirine dahil olmamalı. Müslümanlar bu güç çatışmasında sağlam bir konumda beklemelidir. Emperyalistler savaşa tutuştuğunda ise Müslümanlar halklarının çiğnenmiş haklarını almalıdırlar. Müslümanlar yeryüzündeki adaleti sağlama görevini yerine getirmelilerdir. Acilen D8'ler aktifleştirilmeli. D8'ler kurulalı yaklaşık 25 yıl oldu. Eğer bu oluşum aktif olarak çalışsaydı bugün Rusya'nın peşine takılmış bir İran, İsrail'in peşine takılmış bir Orta Doğu, Çin'in peşine takılmış Endonezya ve Malezya ortada olmayacaktı. Dünyada biz Müslümanlar olarak bir piyon değil, herhangi bir gücün tarafı değil, lider ülkeler ve lider toplumların oluşturduğu bir güç olabilseydik, ümmet edilgen değil, etken olacaktı. Necmettin Erbakan Hoca Batı karşısında bu gücü oluşturmuş ve D8'leri kurmuştur.
Eğer biz Müslüman ülkeler bu şekilde devam etseydik ya da bu mirasa sahip çıksaydık durum bugün çok farklı olacaktı. Unutmayalım ki var olmak 10 yıllık 100 yıllık planlarla olur. Dünyayı sömüren emperyalistlerin planları var ve bu planlarını uyguluyorlar. Peki bizim planımız ne? Ev, araba, tatil, oğluma, kızıma iş. Maalesef hedefler çok küçük. Ve sonuç? Sömürge, kölelik. Siyasette hiçbir şey kendiliğinden olmuyor. Her taşın altını dolduran Yahudilerin planlarını önceden bilen ve önlem alan Müslüman ülkeler ve halklar olmak zorundayız. İngiltere ittifak değil, kendi birliğimizi kurmalıyız. Çünkü aydan post, gavurdan dost olmaz diye bir atasözümüz var. Birinci Dünya Savaşı'nda Almanlarla müttefiktik. İngilizler İstanbul'u işgal edince müttefiğimiz Almanlar sevinmişti. Berlin'de sevinç gösterisi yapmışlardı. Üçüncü Dünya Savaşı'nda Müslüman idarecilerin feraset sahibi, ileri görüşlü olmaları temenni ve duasıyla. Habersiz olmuş olduğunuz şeyleri sizlere aktarmış bulunduk. Lütfen kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve bizleri beğenmeyi, bizleri desteklemeyi ihmal etmeyin.